1923'ün ılık bir Ekim sabahında Kayaların toprağa dikine saplandığı yerde doğdum Toprak anayla kaya babanın oğluyum ben Toprak anam sevgi dolu Bereket dolu Toprak anam sessiz Ama toprak anam bok dolu Toprak anam Toprak anam Anadolu Babamsa sağ solu belli olmaz. Bir gürledi mi yer yerinden oynar. Göğsünde çatırdamalar damalar olurmuş. Onun için derdi. Onun için sayısız irili ufaklı kaya parçaları vardır bu topraklarda. Ve sen benim oğlum. Ve sen kayaların oğlu. Bu taşı, toprağı, bir arada batacaksın. Kolay değil kayaların oğlu olmak. Kuzeyden esen rüzgara, güneyden gelen kavurucu sıcağa karşı koruyacaksın onları. Kolay değil. Kolay değil kayaların oğlu olmak. 2023'ün ılık bir Ekim sabahında Bacaklarımda hafif bir uyuşmayla uyandım Ve sanki yüz yıllık ulu bir çınar gibi Kök salmaya başladım o sabah Ve ilk kez sağımda solumda Asırlardır durmakta olan diğer çınarları fark ettim Doğudan hafif bir seher yeni yükseldi ve asırlık çınarlar beni de aralarına aldılar. Ve 2023'ün ılık bir Ekim sabahında yeni bir kayaların oğlunun doğuşunu beraberce seyre koyulduk.